Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdi Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Kerem Bürsin önceki günü sevgilisi Hander Çel'le birlikte üstü açık klasik Mercedes marka aracının içinde bebekte görüntülendi arkadaşlar. İkilinin keyifli halleri objektiflere yansıdı. Kendisini fotoğraflayan gazetecileri fark eden ünlü oyuncu Kerem Bürsin selam verip yoluna devam etti sevgilisi Hander Çel'le birlikte. Arkadaşlar şimdilik Benden bu kadar. Anında Hande Erçel ve Kerem Gülsin ile ilgili tüm videolarımı, karelerimi görmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bay bay.